Ben böyle yalılarda ağzımda gümüş kaşıkla büyümedim. Sizin avukatınız olmak için de ne gerekiyorsa onu yapmaya hazırım Vedat Bey.
Bu masada da kimsenin kimseden bir farkı yoktur.
Merak duygusu oldukça ön planda.
Öz evlat.
Nur artık köşeye sıkışmış durumda. Yüzündeki ifade her şeyi anlatıyor. Tüm planları tek tek çökerken kontrolü elinden kaybediyor. Ama Nur'u tanıyan bilir. O asla kolay kolay pes etmez. Sessizliği bile tehdit gibi. Çünkü bu defa yanında Mali var ve birlikte Leyla'yı yerle bir edecek yeni bir tuzak kuruyorlar. Bu kez sadece Leyla değil, onun en yakındakiler de hedefte olabilir. Bu sırada Leyla cephesinde sular durulmuş gibi görünse de aslında fırtına tam da içeride kopuyor. Eren'le arasında yeni bir bağ kuruluyor. Bu bağ umut mu yoksa yaklaşan felaketin öncesindeki sessizlik mi henüz belli değil ama her yakınlaşma Leyla'nın düşmanlarını daha da harekete geçiriyor. Eren'in varlığı Leyla'ya güç verdiği kadar onu zayıf bir noktadan da vurabilir. Leyla ile Nur'un yeniden karşı karşıya gelişiydi. Göz göze geldikleri o an geçmişin hesabının artık ertelenmeyeceğini gösteriyor. Bu bir yüzleşmeden çok daha fazlası. Artık sırlar dökülmek, intikamlar alınmak zorunda ve bu kez kazanan değil, ayakta kalan olacak.